Selamünaleyküm arkadaşlar. Tesadüfen e, Göksu'nun e, çöplüğüydü önceden. Tabii aynı şekilde bizim e, halkımız burayı çöplük e, bazında kullananlar var ve e, çöplük olarak kabul edenler var. Köpekleri gene buraya, buralara koyuyorlar arkadaşlar. Şu tarafa atladılar bizi gören görüp hemen şu tarafa. Şimdi şunlar da gene aynı şekilde insanlardan çekiniyorlar. Bir tanesi galiba yeni atıldı ki dünyadan haberi yok. İnsandan darbe almamış. Kuzum benim. Gel oğlum gel. Gel kızım gel. Babuşko. Sadece bu kaldı alanda. Geri kalan hepsi bizi terk ediyor arkadaşlar. Burada da bir kuzumuz yatıyor gene. Kızım gel. Gel oğlum gel. Gel. Korkma korkma. Korkma. Yavru sesleri gene geldi. Yavru seslere doğru gidiyorum arkadaşlar. Anneleri başında mı? Değilse zaten bunlar ölürler. Allah'ınızı kurban sizin. Alan korumasına bile başlamışlar. Gel oğlum. Gel. Gel. Vay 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 vay. Gel gel. Daha geliyorlar, daha geliyorlar. üç, dört, beş, altı. <laughs> Arkadaşlar ben altı tane saydım. Şurada yatıyorlar, yuvalarına doğru gideyim, yuvaları varsa tabi. Ama kendilerini koruyorlar. İnşallah anneleri vardır. Gel, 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 gel. Gel babuş gel. Gel babuş gel.
Arkadaşlar sekiz dokuz tane var. Tamam babuş, tamam. Arkadaşlar burada nedir? Bu yavruları doğ-, doğurtturup sonra sokağa atmışlar. Gel. Bunlar da buraya mesken tutmuş, burayı korumaya çalışıyorlar. Arkadaşlar içler acısı bir olay. Buna diyecek bir şey yok. Sokak köpekleri. Buyurunuz buralarda, aşağılarda, geldiğimiz yerlerde her tarafta sokak köpeği. Bunlar bizden kaçmayanlar, bir de kaçanlar var. Ama sokak köpeklerinin en cesaretlileri de bunlar çıktı. Öyle mi babuş? Kaynıyor, içleri kaynıyor. Aferin lan. Aferin lan. Arkadaşlar Göksu'nun es-, eski e, çöplüğü dediğimiz yerde köpek sahiplenmek isteyenler kapı gö kapı koruması için dedikleri buyurun arkadaşlar. Kimse para da talep etmiyor. Bu canlara yardımcı olursanız zehir gibi yavrular. Ben ne diyeyim? Bunları buraya atanların elleri kırılsın diyeyim. Ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Şimdi başlarında anneleri olsa ben o kadar üzülmeyeceğim. Başlarında anneleri yok. Ne oldu? Hepsi avlıyor. Hepsi avlıyor. Hepsi yiyecek beni. Maşallah maşallah. Yanımda da bir şey olsa, mama gibi bir şey olsa verirdim. Ama maalesef bir şey de yok. Allah yardımcıları olsun.
Arkadaşlar buraya geldim ama e, şey, kalbim şey oldu. Çok kötü bir durum. Ama sağlıkları, saatleri yerinde ama çok zayıflar yavrular. İnşallah bir yem getiririz biz bunları. Yoksa başka türlü olmayacak. Arkadaşlar bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Çok tatlı yavrular. Sokak köpeklerini çekelim dedik. Bunları sokak köpeği de demiyorum arkadaşlar. Çünkü on numara yavrular. Hepsi de cin gibiler. Oldu arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.